Melendiz'in Lanetli Mağarası. Melendiz Dağları'nın eteklerinde, Niğde'nin kıyısında saklı kalmış bir köy. Bu köyde, yıllardır dilden dile dolaşan bir söylenti var. Lanetli mağara. Eski çağlardan kalma, içi cinlerin mekanı olduğu söylenen bu yer, köylüler tarafından uğursuz sayılıyor. Geceleri yakınına bile yaklaşılmıyor. İşte biz, bu laneti araştırmak için buradayız. Ekip, çantalarıyla köy meydanına gelir. Gizem meraklısı Hasan ve Habib, kayıt almaya başlar.
İzniniz olursa mikrofonu Engin Bey'e uzatıp o bilgileri dinlemek istiyorum.
Hazal Hanım, öncelikle e, köyümüze geldiğiniz için teşekkür ederiz. E, daha önce de elimizden geldiği kadarıyla e, sağ olsun Hasan Bey'e yardımda bulunduk biz. Bu sığınak ayrıyeten insanların burada yiyecek odaları, kaldığı mekanlar, e, soğuk hava depoları da dahil. Yani belli bir aşağı yukarı şöyle söyleyeyim, yüz kişinin kalabileceği bir yer.
Bunu siz keşfettiniz. Yeni keşfettiniz.
Aynen. E, aynen. Bunu e, yakın bir zamanda e, keşfini yaptım ben. Tesadüfen bulduk buraları da. Çünkü daha önce çok tahribata uğramış, selden, rüzgardan, erozyondan dolayı önü kapanmış. Ben buraya tesadüfen girdim. Yani e, girmiş bulunduğum halde ilk odayı bize e, yaşam odası olarak karşılıyor.
Çok özür dilerim. Nasıl bir yaşanmışlık var?
Nasıl bir yaşanmışlık var. Şöyle bir e, yani gidip görmeyince size anlatamam ben burayı. Hep birlikte gidersek, buranın çekimlerini de yaparsak insanların da bundan haberi olur yani. İnanın şu e, köy yaşantısında burayı e, görmedik insanlar var.
Yanlarında iki genç kadın, Akgül ve Hazal, meraklı ama tedirgindir. Köyün yerlisi, otuz yaşlarında arıcılık ve çiftçilik yapan Engin, mağarayı en iyi bilen kişidir. Köy kahvesinde oturarak, bölge hakkında bilgi alan ekibimiz, Engin'in gizemli konuşmasıyla devam eder. Bakın, bu mağaranın girişi pek belli olmaz. Kayaların arasında, yerin sesi başka çıkar orada. İçeri girerseniz geri çıkmak bazen mümkün olmaz. Ama siz illaki gidecekseniz, ben size eşlik ederim.
O keşfettiğimiz yerlere gidip tekrar incelemek üzere yola koyulalım.
Engin Bey bize yeni gizemli bir yer bulduğunu söylüyor. Hatırlarsınız daha önceki bölümde biz de papazın gizemli odasını bulduk ve keşfettik. Ve yeni gizemlerin peşindeyiz. Şimdi Engin Bey ile birlikte sekizinci yüzyıldan kalma o sürgüleri tekrar görmeye gideceğiz. Merakla bekliyorum.
İnşallah. İnanın e, şu çevre tarihinde e, ben bu şekilde sürgü taşı, kapan taşı görmedim bu çevrede. İlk olacak. Bu sürgü taşının büyüklüğü.
Biz gizemleri çözme konusunda uzmanız biliyorsunuz ki. O yüzden tekrar yeni bir gizemin peşindeyiz. Bizimle birlikte izlemeye devam edin.
DJEEP medyada kalın, macerada kalın.
Evet sevgili izleyiciler, yeni maceralar şu anda bizi bekliyor. Macera ekibimiz yeni bir buluşa, Engin Bey'in söylediği bu büyük bir mahzenin içine, büyük bir yeraltı şehrinin ucuna gittiler. Orada bekliyorlar. Biraz sonra ben de onlara katılacağım ve bu büyük mahzeni beraber sizler için keşfedeceğiz.
Melendiz kayalıklarının sarp yamaçlarında ilerlerler. Güneş sıcaklığını hissettirirken mağaranın ağzına geldiklerinde bir sessizlik çöker. Sanki doğa bile içeri girilmesine karşı çıkmaktadır. Engin fısıldar. İçeridekiler yarasa değil. Bazıları der ki onlar asılı kalmış cinlerdir. Kıpırdamazlar ama gözleri hep üzerinizdedir. Mağaranın içine girmeye çalışan ekibimiz, karanlık ve ürkütücü ürpertiler hisseder. El fenerleri titrek ışıklar saçar. Onlarca yarasa odaların tavanında hareketsiz asılı durur. O kadar sessizdirler ki, ölüm sessizliğini bile bastırırlar. Akgül Engin'in arkasından ayrılmaz. Hazal ise kolunu sıkar. İkisi de korkudan bembeyaz olmuştur. Engin önde, güvenli bir patika izlemeye çalışır. Ama mağara harita kabul etmez. Yol gittikçe daralır ve odacıklar ortaya çıkar. Odaların içi göz göz yuvarlak taş kapılarla örtülüdür. Bu taşlar, Hitit döneminden kalma mekanizmaları andırır. Bazı odalarda karanlık o kadar yoğun ki el fenerleri ışığı bile yutuluyor gibidir. Kameranın ışıklarıyla ilerler ekibimiz. Mağaranın derinliklerine doğru ilerlerken, tavanlardan sarkan tuhaf oluşumlar ve duvarlardaki kadim çizimler dikkatimizi çekti. Derken, tavanın yüksek bir noktasında irice bir yarasanın bize doğru baktığını fark ettik. Normalde yarasalar ışıktan kaçar, fenerlerimizi üzerlerine tuttuğumuzda hızla uzaklaşırlardı. Fakat bu farklıydı. Fener ışığını doğrudan üzerine tutmamıza rağmen yerinden kıpırdamadı. Sadece gözlerini kısmış, bizi dikkatle izliyordu. Bu garip durum içimizdeki endişeyi artırdı. Habib fısıldar. Burası sanki nefes almıyor, çok ürpertici der Hasan ise. Buralarda sinyal yok. Saatler durmuş. Bakın, saat sıfır üç on beşte kalmış.
Bir anda, duvarlardan rüzgar gibi geçen ince bir ıslık sesi duyulur. Akgül bir çığlık atar. Hazal onu çekiştirerek geri dönmek ister ama yollar karışıktır. Panik ve korku başlar. Ancak Akgül, korkudan bir adım bile Engin'in yanından ayrılmaz. Engin sertçe konuşur. Sakın ayrılmayın. Kimse ayrılmasın. Bu mağara, ayrılanı yutar.
Eminim.
Hadi gidelim. Benim bir tane daha görmeye tahammülüm yok şu an.
Ben yarası olduğunu bilmiyorum.
Aa, daha asıl yuvasına gideceğiz yarasın.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Ay.
Abi kafanı kaldırdın anla defende.
Ay kaldırma sakın.
Gel şuraya.
Sakın kaldırma.
Gel gel taşıma bir şey.
Tamam sakın kaldırma kafanı.
Ya benim kafam da şişiyor. Gel bir şey yok.
Tam kaldırma.
Alamazsam dışarı bu elimle.
Hayır hayır.
Bir dakika dur dur dur.
Ya hayır.
Sakin ol.
Ellemeyin.
Elini dur.
Hasan Bey Allah aşkına bırakın ne olur.
Ne olur bırakın ya, vallahi çıkarım.
Ya bir şey yaptığımız yok ki.
Tam elleme. Bırak ışığı da bırak. Uçacak bak.
Olmaz.
Ya var ya.
Olmaz. Kurban olur mu?
Ya tamam bırakın, rahat edin.
Yuvalar, yuva. Ambarlar.
Şimdi size içerideki ev sahibini göstermek istiyorum. Bizi o karşıladı. Açıkçası çok korkuyorum. Şey, rahatsız etmesek mi acaba ev sahibini?
Bu e, kapan taşı öncelikle dışarıdan gelebilecek herhangi bir saldırıya karşı içeri girdiklerinde sığınağa insanların içeriden kapattıkları sürgü taşı. Bu sürgü taşı içeriden itme yöntemiyle kapatıyor. Kilit vazifesi görüyor bu burada. Yuvası var, karşıya dayanıyor. Hasan Bey gelirsiniz. Karşı yuvasını da göstereyim. Karşı yuvasına oturduğu anda buna dışarıdan herhangi bir müdahale ile bu kesinlikle açılmaz.
Bildiğiniz. Peki içeriden nasıl açılıyor?
Buradan içeriden geri çekmek suretiyle, bu şu anda biraz toprağın altında kalmış. Burada ortasında bir oyuk var, dikkatinizi çektiyse. Bu oyu kapandığında dışarıyı gözetlemek için kullanıyorlar bunu. Hava ve gözetlemek için.
Çok mantıklı.
Kesinlikle bunu dışarıdan herhangi bir e, kuvvetle açılmaya imkanı yok.
Kuvvet açamaz. Anladım. Biz misafirimizi daha fazla rahatsız etmeden şu tarafta bir giriş gördüm.
Rahatsız etmeyelim.
Gelelim.
Ziyaretinin kısası var.
Gelelim.
O tarafta daha çok misafir yoksa tabii.
Evet. Yaşam odası sığınaklar devam ediyor burada.
Aa, burada bir yer var.
Evet.
Taş kapılar kapanabilir der. Hazal, taş kapının önünde durarak diğer ekibin acele gelmesini ister, taş kapı kapanacak der.
Bir şey diyeceğim. Daha önceki kilitten bahsetmiştiniz. Burada ondan bir tane var. Gerçek mi bu?
Evet, bu ikinci bir kilit odası. Ola ki bir dışarıdan bir müdahale oldu, herhangi bir açılma durumu oldu. İnsanların saklanabileceği ikinci bir sığınak.
Of.
Daha dar girişi, daha zor açılması buranın.
Çok korkutucu duruyor aslına bakarsanız.
Evet. İsterseniz devam edelim.
Edelim. <laughs> Ön, önden buyurun lütfen. Yarasa varsa ben bir daha girmem. <laughs> Yarasa varsa girmem bir daha.
Sen bir gir bak da sonra ben geleyim.
Ya of ya.
Bir bakayım bakayım içeride ne var.
Allah'a emanet olun, tamam.
Ve macera ekibimiz şu anda
Gelmeyin bile. Ay, yanlışlıkla kapatırsam burada kalırız ha.
Sen yanlışlıkla değil, o taşı kapatma şansın yok.
Bir odadan geçerken çok eski duvar çizimleri görülür. Çizimlerde insanların yarasa benzeri yaratıklara secde ettiği, bazı figürlerin ise baş aşağı asıldığı tasvirler vardır. Engin, duvara dokunmaz, sadece bakar. Engin ekibimize dönerek, bu çizimler Hititlerden bile eski olabilir. Şu alttaki yazı Aramice'ye benziyor. Şurada ne yazıyor biliyor musunuz? Adını anma, lanete kapı açılıyor der Engin. Tam o anda bir gürültü. Sanki içeriden dev bir taş yerinden kayar. Mağaranın zemini titrer. Herkes dengesini kaybeder. Hazal ağlamaya başlar.
Yarasa dolu. <laughs>
Al bunu çek, onu ışıklarla.
Çıkmam ben.
Tamam, ışıklarla o yarasaları çek.
Engin Bey, ben sizden bir şey rica edeceğim.
Evet.
Bunun için çok teşekkür ederim ama böyle daha farklı yerler varsa gitmek istiyorum ama aynı zamanda çok korkuyorum hani. Yani
Hani bu e, gezdiğimiz, gördüğümüz yerler zamanında doğa gereği insanların yaşadığı yerler. Bakın biz elimizde el fenerleriyle gezdik. Bu da çıra sistemiyle. Çıra sistemiyle bu e, yerlerde kalıyorlardı insanlar.
böyle davetsiz misafirlere karşı ne yapıyorlardı?
Valla zamanla insan yaşantısı olduğu için burada davetsiz misafirler kalmıyordu. İnsanlar kalıyordu.
Şu an davetsiz misafir biz oluyoruz gerçi onların evi.
Tabii ki de. Onların yaşam alanındayız biz şu anda.
Peki biz çok korktuk. Hala da korkuyoruz ama daha böyle e, keşfedebileceğimiz yerler var mı?
Enteresan.
Bunu da çok merak ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki daha çok enteresan gezeceğimiz yerler var.
Ve bir tarafımız istiyor, bir tarafımız istemiyor aslında.
İstemeyen taraf benim, <laughs> isteyen taraf o.
Bize eşlik eder misiniz?
Tabii ki de.
O zaman
Gezeceğimiz yerlere geçelim. Yalnız çok dikkat edin. Bu ikinci kapan taşlı yerin açılması diğerinden daha zor.
Yani bir kapanırsa burada mahsur kalırız.
Tabii ki de. Yerinin herhangi bir olabilecek şeyden dolayı açılırsa bu ikinci kilit taşıyla kesinlikle.
İlk ben çıkabilir miyim?
Önce ben. Çıkalım abi.
Yok yok değil.
Erkekler arkadan.
Yok yok.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya korkutmayın daha.
Akgül bayılacak gibi olur ama Engin kolundan tutar. Habib kameraya fısıldar. Sanırım bu gerçek bir lanet. Ekip, paniğe rağmen koordineli şekilde ilerler. Engin en önde, Akgül yanında. Hasan ve Habib sürekli kayıtta. Aralarındaki bağ, korkuyla daha da güçlenmiştir. Tüneller, dehlizler geçilir. Nefes nefese, sanki mağara gitgide daralır, üzerlerine kapanır gibi olur. Sonunda mağaranın soğuk rüzgarını hissederler. Dışarı çıkarlar. Hepsi bitkin ve ürkmüş halde. Güneşin parlayan ışığı yüzlerine vurur. Mağaranın önünde bir çoban görürler. Elinde küçük bir kuzu tutmaktadır. Çoban gülümser. Ekibimize sorar, siz içeriden mi geldiniz? Kuzum kaybolmuştu. O yüzden sabaha kadar bekledim. Engin fısıldar. Tesadüf mü, değil mi bilmem. Ama bu mağaradan her çıkanın karşısına ya bir hayvan ya bir işaret çıkar. Belki bu, lanetin sustuğu bir an. Biz geri döndük. Ama içimizde bir şey değişti. Mağarada neyle karşılaştık? Gerçekten neydi o taş odalar, o çizimler ve sessiz yarasalar? Hala bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey var. Melendiz'in kalbinde bir sır uyuyor ve onu uyandırmak, herkesin harcı değil. Gizemler ne kadar zor ve ürkütücü olursa olsun biz maceralarımıza ve ilkleri keşfetmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Ya çok tatlı değil mi? Ayaklara bakın ya. Bak gözünde de etmeni var Hasan Bey. Gördünüz mü?
Seni yaradana. Sen buralara niye?
Bir şey soracağım. Küçük kuzular çobanlar kesip yiyor mu? Niye beni kandırıyorsunuz?
Maceraya devam.
Ben dağda bir kuzu buldum böyle yeni doğmuş daha.
Koyun sürüsü seti bastı.
Yerim ya. Bak yemiyorlarmış, gördün mü? Niye beni kandırıyorsunuz siz?
Bırakın da gitsin ya.
Bu kadar değil ya, bunun biraz...
Kesilmesi için var. Dışarı çıktık sonunda.
Evet.
Çıktığımız için çok mutluyum. <laughs> İzleyicilerimize söylemek istediğim birkaç şey var. Evet, bize sürpriz yaptınız. Gerçek bir sürprizdi. Özellikle davetsiz misafir olarak gittiğimiz ev sahipleri bizi çok güzel karşıladı. Allah razı olsunlar. Hiç desteklerini üzerimizden <laughs> eksik etmediler.
Evet.
Ama içeriden çok etkilendim.
Sürpriz oldu değil mi? Size de sürpriz oldu.
Siz biliyordunuz bence, bize söylemediniz.
Yani haliyle. <laughs> Yoksa bu sürprizi nasıl yapacağız?
Yalnız bu keşfi siz keşfettiniz ve sayenizde biz de izleyicilerle buluşturuyoruz. Bunun için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Hazal Hanım, ben teşekkür ederim. Ee, bu tarihi e, günümüz insanlarına e, aktarmak lazım.
Aynen.
Karanlıkta kalmaması lazım bu tarihin. Şu an ben e, yaklaşık otuz yedi yaşındayım. Bu e, girdiğimiz yeri ben bilmiyorum. Tesadüfen girdim ben de buraya. Zamanında burada yaşayan çoğu insan da belki bilmiyordur. Çünkü neden? Zamanında deprem, erozyon, sele uğramış, ağzı kapanmış.
Aynen, girdiğimiz yer çok dar bir yerden geçiyordu ve içerisi bildiğiniz labirent gibi döşenmişti.
Evet.
Hani insanların bu kadar korkup bu kadar yeni yerler açması ve o kapıları bu kadar sağlam yapması gerçekten muazzam bir şey. Yani ben çok şaşırdım açıkçası.
Tabii ki daha önce mahkeme yok, adalet yok. İnsanlar e, üstün gelen, galip gelen hepsi birbirine e, ya öldürüyordu ya esir alınıyordu. İnsanların bu şekilde kapan taşı yapması tabii ki bir normal.
Normal. Peki sen ne demek istersin Akgün?
Ben biraz bayağı korktum. Hatta toz toprak oldum. Ama değerdi diye düşünüyorum. Hayatımda ilk defa yarasa gördüm desem inanmazsınız belki ama ilk defa hayatımda yarasa gördüm. İnşallah bu korkuyu <laughs> tekrar yaşamam derim ama bu macera ekibinde olduğum sürece yaşayacağımı biliyorum.
Tabii ki de daha e, sonraki gezeceğimiz yerler gizemini, macerasını bekliyorum.
Başka sürprizleriniz de var yani.
O sürprizleri, o sürprizleri söylemeyelim. Devam edelim sürprize.
Programımızın bu bölümünde yeni bir gizemi daha çözdük. Öncelikle tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Bu gizemi bizle paylaştığınız için ve bizi buraya getirdiğiniz için, her ne kadar çok korkmuş <laughs> olsak da. Yeni bölümlerde yeni gizemleri araştırmaya devam edeceğiz. Korksak da bu gizemleri çözmeye devam etmeyi istiyorum. <laughs> Tabii ekip arkadaşlarımla birlikte. Yeni bölümlerde, yeni gizemlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.